Şöyle bir haber vardı hocam. E, M G K'dan yeni kırmızı kitaba onay diye. Şöyle bir yorum var içerisinde hocam. E, bu, bu akşamki açıklama. Bugün yapılan Milli Güvenlik Kurulu'nda yeni Milli Güvenlik Siyaseti belgesi görüşülerek uygun bulundu ve bu konudaki tavsiye kararının Bakanlar Kurulu'na bildirilmesi görüşü benimsendi. Yeni kabul edilen Milli Güvenlik e, Siyaset Belgesi ne göre devletin vatandaşını potansiyel tehdit görmediği, yerine kendine ve vatandaşına güven esasına dayalı görüşün hakim olduğu kırk sekiz sayfalık bir metne yayıldı. Belge Türkiye'de darbeler ve çetelerin engellenmesi adına da üstü kapalı mesaj içeriyor ve demokratik sistemin temel kuruluşlarının da anlayış ve desteğiyle demokratik kurallarla işletilmesinin sağlanması yönünde cümle yer alıyor. İrtica kelimesi tamamen çıkarıldı. İrticanın Cumhuriyet tarihinde ilk kez metinden isim olarak tamamen çıkarıldığı Milli Güvenlik Siyaset Belgesi'nde İç Güvenlik bölümünde din istismarı ile aşırı dinci örgütler ise teker teker mercek altına alındı. Ama irtica ve tehdidi kelimesi tarihe gömüldü. Aşırı sol örgütlerle birlikte P K K terör örgütünün faaliyetleri, alınması gerekli tedbirler ve yarattığı bölücü tehdit olarak ayrı başlık altında analiz edildi hocam.
Ama doğrusu da budur. Yani irtica tehdidi.
İnşallah.
Zaten insanların iman etmesi o kadar kolay değildir. Hem iman edecek, arkasından başka türlü olacak. Yani çok zor. Ama bir e, münafık tehdidi vardır. Yani münafık tehdidi çok eskidir. Yani peygamberler devrinden beri devam eden bir şeydir. Ee, yani akılcı analiz ettiğimizde, yani akılcı baktığımızda Atatürk'ün münafıklığa karşı çok büyük darbe indirdiğini görüyoruz.
Maşallah, evet hocam.
Yani adamların haberi yok birçok kişinin. Yani e, münafıklığı bıçak gibi kesip atmıştır Atatürk.
İnşallah hocam.
E, münafıklara dünyayı dar etmiştir. E, bir de Atatürk'ün çıkışı e, Mehdi'nin çıkış alametidir. Yani Atatürk çıkmadan Mehdi çıkmazdı.
İnşallah hocam.
Yani Atatürk müthiş bir zemin hazırlamıştır Mehdi'ye.
Evet.
E, ve münafıklığa karşı da e, muazzam bir set meydana getirmiştir.
Evet.
Merak edenler sorsunlar, anlatayım.
İnşallah hocam. İnşallah.
İnşallah. Yani dediğim doğru.
Maşallah hocam, evet.
Yani çok önemli bir şahıstır Atatürk.
Evet.
Yani çok hayati bir şahsiyettir. Mehdiyet içinde bir bütünlüktür. Yani Mehdiyet'in bir bölümüdür.
İnşallah hocam, evet.
İnşallah. Yani Mehdiyet'in önündeki bütün engelleri kaldırmıştır Atatürk.
Maşallah. İnşallah hocam.
Yani muazzam zemin hazırlamıştır. Mehdiyet elini kolunu sallayarak rahat hareket edeceği bir yapı oluşturmuştur. Ee, ondan sonra Mehdiyet atağa geçmiştir.
İnşallah hocam, evet.
Yoksa Mehdiyet öyle bir sistem içerisinde kaybolurdu, yok olurdu. İnşallah.
İnşallah.
Bu ne ilmine girer? Batın ilmine girer. İlmi ledün. Ledün ilmi. Mesela bak, bir kısmı insanlar şaşırdılar. Ben dedim ki Atatürk'e Hızır Aleyhisselam yardım etti dedim. Dediğim doğru.
Maşallah.
Hızır yardım etmiştir. Yani tam Hızır'ın ilgileneceği bir konu. İnşallah.